The target console I
Oha. Ay. Ih.
arms. Destruction is three.
Ay senin ya. Lan bir dur.
En zoru da bu.
Hmm.
You got it. Still intact. Have to to extraction.
Son anda yetiştim.
Vallahi.
Selamun aleyküm. Görüşürüz. Bir varım bir yok. Temiz. Üst. İnsan insana yapar mı bunu be? Manyak. Aleykümselam Ege, hoş geldin. Sen abi aralıksız bu oyunu nasıl oynuyorsun ya? Yani gündüzleri görüyorum, sen hep bu oyundasın genelde.
Vallahi e, malzeme kasıyorum. Şey e, yeni Warframe. Şimdi mesela sen o Excalibur'u otuz e, otuz yaptın ya.
Hı hı. Hı.
Hemen değiştirmemiz gerekiyor. Hemen yeni bir tane. Şu örümceği öldürdük. İkinci Rhino denen karakteri oradan kolaycacık parçaları düştü mesela. Onu üretmeye koyman lazım mesela.
Ha. <laughs> Şu an ne yapayım o zaman? Ne diyorsun? Görev açmayayım mı?
E, yok zaten onlar bir gün sürüyor, on iki saat sürüyor falan filan ya. E, ufak ufak parçaları üretilmesi lazım.
Şimdi örümcek dediğin ne abi?
E, Rhino'yla
Onu anlamadım.
atölyede Rhino ile ilgili böyle gövde parçası, şu parçası, bu parçası, sistemi, nöropatisi. Onları tek tek ürete dur.
Rhino.
Ha,
Bak bende ne var şu an?
Rhino.
Nekros var.
Hı hı.
Ona da öğreteyim. Şifre çözücü var.
Rhino'ya ait her şeyi üret.
E, üretilecek her şeyi üretmeyeyim mi?
Yok. Yok malzeme yani e, önceliği onlara verirsen bir şey üreteceğin tutar, malzeme kalmamış olur falan.
Öyle diyeyim.
Şey yap.
Yani
İkinci warframe'i e, oluşturmak üzerine gitsen. Rhino'yu oluştur. Böcüklü bottan düştü onun parçaları.
dur. Rhino. Bir saniye.
Oradan Rhino yazarak arama yerine sırf onunla ilgili kısımları gör.
Tamamdır.
Ne üretiliyor parça.
Rhino yazdım da abi ne çıkıyor? Foram ne? Fomo, Fomoria, Kraken, sonra F- Fragor zaten üretmişim. Rhino mu yazıyorum? Dur.
Aynen.
Ha, yok bende çıkmıyor ama.
Çünkü illaki bir parçası var onun. İllaki.
Ama yo şey görüyor ha.
Çünkü, çünkü
Şimdi Rakmer izliyor.
ya o e, toplamda seninle birlikte üç kere e, ja- çakalı kestik. E, ondan onu sattın mı acaba ya?
Markete gireyim. Bilmem. Markete gir diyor.
Çünkü ondan bir sürü parça düştü.
Markete girdim.
O tamam, o dış kalıbı. E, şeyi iç sistemi falan düşmüş olması lazımdı. Birlikte girdik.
Mino diyor. Ben mi yanlış yazıyorum ya? Rhino. Rhino aha şu var bir tane. Hangisi şey Rakmer?
Evet bak o. Aynen o işte o tuttu.
Bu mu olduğum şey mi? İlk.
O dış kalıbı. Bir de bunu e, nasıl söyleyeyim benzetmek gibi olursa bunun organlarını üreteceksin sen.
Hmm.
Bostan düşmüş olması lazımdı.
Satın al diyor. Ha, benim pa- şey yetmiyor. Kalıp al diyor. Kalıbı alabiliyorum herhalde.
Alırsın ya beş yüz küsür. Oh krediye bak.
Hı hı. Kalıp alırım. Şeyi satın al ne acaba? Onu alamam herhalde.
Sonra bak orada yazanları düşür. Bak mesela gövden varmış.
Kalıp al diyor. Hı?
Nöropatin varmış.
Hı hı.
Aynen onları diyordum. Sistem düşecek. Bir kere daha seninle jakal keseceğiz. Sistem düşecek.
Kalıbını aldım o zaman. Tamam.
Ha, aynen sistem. Bu neyden düşüyor abi? Yapalım mı onu şimdi?
Aynı boss'a bir kere daha gireceksin. E, muhtemelen yani o düşecek. Diğer, diğer bir şey bir daha düşen bir daha düşebilir de. Aa, ben de öyle olmadı.
Aynı boss dediğin hangisiydi abi?
Ne?
Aynı boss dediğin hangisiydi? Hangisine?
Şu demir demir örümcek vardı ya, bacağını kırıp da vuruyorduk.
O hangisindeydi be? Sen onun yerini hatırlıyor musun? Vallahi ben onu unuttum. Ve ben onunla tüm irtibatımı kestim.
Ee, hatırlarsın şimdi girince ya. Ee, hatta hazır lobi oluyor bu saatlerde. Herkes ona dadanıyor.
Hayatta kalma, Malva, Romula, Fossa. Fossa hangisindeydi?
Aynen.
Şey söylüyor sağ olsun.
Aynen aynen.
Adam ezberlediği için.
Bak bak oradaydı. Çıktığındaydı.
Aa, vallahi mi? Aa, burada.
Aynen.
Aa, gireyim o zaman bir.
Orada bir tane demir örümcek var falan böyle lazer.
O zaman bir deneyik. Bundan sonra sen gidersin herhalde abi.
Bak bekleyen takım da varmış.
Hı hı.
Yorulmayız. Aynen.
Ya bundan sonra ben ne oynasam ki? Ya sürekli oynayınca sıkılıyorum biliyor musun abi böyle oyunlardan ya. Sende nasıl yok o? Ben direkt bunlardan sıkılıyorum. Tam tersiyim ben de senin gibi herhalde.
Çünkü zevk alıyorsun. <chuckles> Ya şöyle, e, Farm Manager sende neyse bu tarzlar bende o.
Hı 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 hı. Bak bir gün boyunca oynuyorum.
No Man's Sky'da da öyle.
Ben bu iki gündür oynadım. Bugün şey gene aynı hatayı aldım. Bekleyeceğim bir bakalım. Güncelleme gelecek mi?
Hmm,
Orun böyle şey ağaçlar yok oluyor falan.
hmm.
Neyse onu anlamadım.
Yollar rastgele döşeniyor falandı değil mi? Öyle bir şeyler oluyordu.
Şey oluyor abi. Hmm, mesela elma ağacı ekiyorum ya. Elma ağacı yok oluyor niyeyse.
Haydi.
Böyle görünmüyor. Yani orada var ama şey gibi baga giriyor. Kış.
Bir de mevsim dönmüyordu değil mi?
Kış geçiriliyor. Hı. Ya mevsimi geçiyor işte manyaklaştı. Bir garip oldu. Harita silindi. Bir şey oldu. Ya harita silindi diyorum. Tarih geriye gitti. Anlamadım ben de dedim ay senin işine. Emo. Emo diye okunuyor değil mi? Aynen bu oyun Emo. Ya seviyorum bu oyunları hiç sevmiyorum değil. Rakmer şey değil. Ama hani nasıl söyleyeyim?
Ya bir vardır seversin, bir vardır da tüm gün oynasan bıkmazsın. Hani o manada diyorsun sen.
Hı hı. Aynen ama mesela ben bir yere kadar bunu oynuyorum ben.
Mesela seni yayın dışı görüyorum. Sürekli Farm Manager çok seviyorsun.
Farm Manager abi beni bir ara görsen City Skylines'tan çıkmıyordum.
He, dedin ya bir K saatim var.
Hı. Bir ara ondan çıkmıyordum ya ben. Ya onun için alışığım ben yani. Ya Farm Manager'ın şeyi biraz garip geldi. O garip gelmese orası sorun olmasa ben gene aynı seviyeye getireceğim. Yayınlarda devam ederim de.
Disrupted. Auto repair may require it. Auto repair. Attrition you.
Emo. M M O.
Birisi daha geleydi iyi olurdu aslında, biliyor musun? Lo bekleyen oyuncu var gözüküyordu.
Vallahi mı diyor?
Girdiğimizde yoktu.
Rahmer girebiliyorsan dal ya. <laughs>
Expected.
Şeyden, lazerlerinden yakın mesafe dönerek kaçacağız mı?
Tövbe bismillah. Aynen inşallah tutturabilirim.
Alır, alırız herhalde.
Tamam görevdeysen okey. Öst, şun daha başta dayağımı yedim.
Başlangıcı da ya.
Massive flex pit to the torso. Weakness.
Dur. Bunu bize Rahmer mi öğretmişti ya? Öyle bir şeydir.
Orta mevzu, orta mesafeden döneceğiz işte. Ya evet şey, e, Eren'le aynen aynen E- Eren'le yaptık.
Ah.
Sonra Alp'le bir daha yaptık.
Vuramadı ki.
Still mobile despite the damage. Comes down hard.
Yener abi Toton'a dikkat et bak az kalsın bu tarafta kalıyordu. <laughs> Ah.
O da-
Tenna, use your Parazon.
Bunun neresine sıkıyorduk? Ayaklar değil miydi ya? Ben üstüne atlıyorum. Atlayamadım ya lan.
Watch your angle. Running out of
Hayvan gibi şey yapıyorsun. İnsan insana bunu yapar mı lan? Yani ya da robot robota. Gel buraya gel. Heh. Ne oldu? Kafana vurdum bir tane.
overdrive. Pre- tax.
Fındık. Seni kaldırmak isterdim de be abicim. Allah. Beni kim kaldıracak onu biliyor musun? Oh. Ya şundan kurtulamıyorum ama ya. Ne vurup duruyorsun? Ne vuruyorsun? Bacakları kopasıca.
Anam. Ah. Yo yo, bu benim yanlış hareketimden dolayı oldu.
İşte o oturunca ondan kaçamıyorum ben.
Yener abi öldür şunu ya. Şerefsiz öldür ya.
Çok az gücü kaldı.
Ay. Eyvah. Lan bir de tersine çevirme ya şunu. Her tersine çevir.
Tersine çevirme. <chuckles>
Bir anda tersine dönüyor, tutturamıyorum.
Ya yere oturunca ondan kaçamıyorum yoksa.
Yani canını alırım böyle. Örümcek.
Well done, Tenant.
Ne oldu lan?
Ne güzel.
Kaç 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 kaç.
Ne güzel.
Şimdi dirilir mirilir. S Srot hap kalıp diyor bana. Başka bir şey aldın demiyor.
Ee, işte random düşüyor da sana ne lazım? Sistem mi lazımdı? Unuttum da şimdi.
Sistem lazım herhalde.
Birkaç kere gelince çıkar.
Okey.
Sen bunu tek alırsın ya.
Yani düşmelerimi saymazsam tek alırım. O saçma düşüşlerim olmasa.
İlk başta güçsüzken ağır gelmişti tabii ki Eren'le ilk denediğimiz zaman.
Yok şimdi şimdi iki üç kere düştüm ya onu diyor. İşte o dönen şeyde düşüyorum ya.
Hı hı.
O vurmasında değil.
O
Hani tutturamıyorum.
o zaman aşırı aşırı güçsüzdük o zaman yani.
Önü böyle sana nasıl söyleyeyim abi. Sola doğru dönüyor mesela, bir anda geri tersine dönüyor ya.
Hmm,
O zaman tutturam.
benim elim ona alıştı. En son yere hızlı çöktüğünde ondan kaçamıyorum ses dal. Şey yapıyor galiba, bir ses dalgası falan yayıyor. Ondan kaçamıyorum bir türlü.
Olabilir.
Neyse ki o öldürmüyor.
Düt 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 düt. Şimdi bir daha mı açayım abi bunu?
Ya lobide birisi varsa aç, yoksa uğraşma, sıkılma.
Yo, ben sıkılmam. Senin için sıkıntı değilse.
Yani ikinci Warframe'ini üre- üretmen lazım gerekiyor da.
Hı hı. Yoksa ya şu anda sıkılma değil. Şey değil mi yani? Okey, bir saniye. Posta. Adam hem davet at dedi hem geldi ya. <laughs> Ya benimle şey mi geçiyor ya?
<chuckles> Şimdi şöyle uzaktan bir <scoffs> yapıp üfleyerek onu alaşağı eder zaten şimdi.
E, Bilmiyorum. <laughs> Biz hiçbir şey yapmayacağız şu an çünkü.
Evet evet. Sanatını izleyeceğiz şimdi.
<laughs> Aynen.
Ya bak o gün ee, şey Emrah mis gibi gemiyi memiyi aldı. Daha o günden sonra oyuna girmedi.
In an attempt to power and authority, the Corpus have continued
O hediyenin üstüne girilmez mi ya?
<laughs> Vallahi onun hatası. Sanatımı konuşturma zamanı geldi. Bir saniye, ben bir şey yapmam gerekiyor da. Ha, telefon.
auto you
Benim bekliyorsunuz. Hemen geldim. Ya gemi atarım diye.
Eyvah.
Allah.
Elim kaçtı ya.
Elin mi kaçtı?
could give you an opening.
<laughs>
O nasıl bir elmiş abi?
Massive flux plates on the torso, but appendages could be a weak.
Saklanacak bir yer olsaydı uzaktan izleseydik ne hoş olurdu.
Ha ya. Ah. Ama acıyor biliyor musun? Anlatabiliyor muyum? Acıtıyorsun. Baba tepesine bindi zaten adam direkt. Aldı götürüyor, kuş götürüyor sanki. Psikopat.
Ah. Cıs oldu azıcık. Oy. Allah senin cezanı verecek ama.
Well done.
İnşallah düşmüştür ya.
You have sent a
İnşallah.
lot. Keep going.
Yukarı varmış bak aslında şeyin yazdığı yer. Allah. Okumadım.
Ne? Bana da söyleyin.
Hal, hal var aslında diyor yani saklanacak yer var diyor. Şu yukarı zıplayın dedi de.
Ha,
Daha şimdi gördüm onu.
keşke görseydim orayı.
Adam her yerini öğrendiği için.
Tabii canım.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Target down. Assassination contract.
İnşallah düşmüştür.
Rhino sistemleri kalıp diyor.
Sistem lazımdı galiba da sana zaten. Yanlış mı hatırladım bilmiyorum.
Şurada şey oyunu da bir yapamadım.
Koy üretimi bir güzel iki gün sonra kullanalım mis gibi.
Geldim. Şimdi oldu mu ki? Bir bakayım da. Gene de bakalım şeye bir.
Olmuştur, olmuştur.
Öbür tatlıdan var mı anne? Öbür tatlıdan. Ondan verir misin? Yok. Rhino sistem yok abi ya gene.
Nasıl düştü ya?
Rhino.
Üstünde gözüktü ya.
Discord'tasın sese gir şey. Rakmer. Ha girdin mi ya da? Ya şöyle bir şey abi. Sistemler Rhino, Rhino sistemleri.
Sen atölyede sadece Rhino yazdığın zaman ona ait neler neler tik almış.
Dur bakayım. Yazayım bir. Aa dur. Ha ne kalmış? Plastit. Senin dediğin olay abi.
Aynen, aynen, aynen. İşte maalesef çok lazım oluyor onlardan.
Şey Rakmer plastit.
E, e, ben onu Phobos'tan kastım.
Sesimi duyuyorsun herhalde.
Sadece orası açıktı.
Okey. Ben demin Rhino deyince abi ne yazıyorum direkt biliyor musun? Rhino yazıyorum. H ile yazmıyorum. Rhino değil. Seni çekersem derken ses mi?
Çekmek derken neredesin sen? Bizim şeyde misin? Ha şeye gel şeye. Hmm,
Kapandı ya, f- hacklendi ya.
dur dur.
O mu-
Dur dur vereyim. Şey vereyim değil mi abi? Rakmer'e veriyorum.
Hı hı.
Şey, unuttuk.
Evet evet kapan ya eski Discord'da vardı ya, kapattılar orayı ya.
Unuttuk unuttuk. Aslında şey niye?
Şimdi yeni maça başlamadan yirmi bir on dört azıcık da esnetmiş olarak kaçma isteğinde bulunabilir miyim?
Yani işin varsa abi bir şey söyleyemem sana biliyorsun.
Ya malum dokuzda işte yemek.
Ben sana yok demiyorum bunu biliyorsun. Tamam Rakmer'le yar yar- Rakmer yardım eder herhalde.
Hı hı. Zaten biriktirdin ya parçalar tamam senin.
Rakmer buraya gel. Hı hı. Attığım Discord adresine gel Rakmer. Bir iki on dedik sonra zaten ben ne yapayım ki ya bugün? Buna mı devam etsem bilemiyorum da. Tamam abi sen şey yapacaksan durma.
Tamam ben bir yemeğe kaçayım. Azıcık da geçti.
Tamam afiyet olsun abi.
Tamam size e- iyi eğlenceler, selamlar şimdiden.
Yani iyi, iyi dayak yemeler de kısacası bence. <laughs> Sağ ol abi teşekkür.
<chuckles> Yok ya, yanında öyle bir adam varken. Şu yarım saatte Ege'yi ne hale getirdi yani görüyorsun.
Modlara girip tamam abi. Modlara gidip girip loot modu.
Öğreneceğin şeyleri sen de bana anlatırsın. Acil çıkmam gerekmese bu e, özel eğitimi dinlerdim yani.
<laughs> Tamam abi.
<chuckles>
Hani mo- tamam abi bu arada. Hani mod şey otomatik toplamaz. Siz Ege'yi biraz daha bana verin. <laughs> Ege senin olsun. Ya tamam giriyorum da. Hangisi bak işte köpeğin olan şeyler bunlar.
Köpeğe e, taktığın modlarda
Hı hı. Hoş geldin bu arada.
şey var. Hoş bulduk.
Ne?
E, senin köpek hangisi? Bura?
Ya şu şey bir köpek var ya. Dur göstereyim. Ah gör. Gelmiştir evet. Bu
Sanırım sende o mod yok. Fitch diye bir mod var mı? F E T Hayır.
Fiç mi?
F F ile
Hı- Yok ya.
F E T C H.
Yok bak olan modlar zaten köpeğin modu olsa da burada gösterirdi herhalde. Olan modlar bunlar.
O zaman köpeği çıkar. Sana biz takson yapmıştık hatırlıyorsan.
Bırakayım mı?
Taksonu at.
Köpek aslında bana en yardımcıydı ya. Okey.
Ya bu uğraşma diye.
Tamam.
Takson'un upgrade'ine tıkla.
Okey. Şu an up- upgrade'indeyim. Ay upgrade diyeyim.
Bak orada vakum diye bir mod var.
Bakayım.
En sağ yukarıda gördün mü?
Gördüm. Evet.
Şimdi onu fullleyeceğiz seninle birlikte. Sağ alttan modlara bas.
Ha, okey. Şey yapacağız. Nerede nerede nerede? Hah. Buna basıp füzyon. Onu Yener abi öğretti biliyor musun? Aha.
Ben onu önce ben söyledim ama neyse
Aynen, aynen.
Tamam işte o da bana
tamam. O öğretmiş
Estağfurullah.
öğretmiş oldu.
olsun.
Yok yok. Eee, <chuckles>
Tamam sen öğrettin. Aa, uygula diyorum şimdi.
İkimize birden Eren öğretti canım.
Uygula de.
Hı hı. Öğretti derken bugün söyledi Yener abi.
Bu
Öyle diyeyim sana. Belki öncesinde sen Yener abi anlatmışsındır da.
Ya unut, unutuyoruz ya, hatırlattın de yani.
O yani. Yoksa hani şey olarak değil, yanlış anlama. Tamam, başka yapacağım bir şey var mı? Yok herhalde.
yok. Başka bir şey yapacağım bir şey yok. Ben her şeyi yapacağım sana.
Aa, o şeyi kazanak da o zaman.
Sadece
Senin drone'unu çok sevdim ya. Otomatik iyi tarama yapandan.
<laughs>
Helios.
He, hastayım ona ya.
Atayım sana.
Plastit.
Yok ya o. <chuckles> Sende de ne envanter var ya.
Ya sana şöyle söyleyeyim.
Vakum fullesin.
Ben de ee, oyundan artık drop'u kaldırılmış ve sadece sınırlı oyuncularda olan eşyalar bile var.
Adam o kadar biriktirmiş ki abi sen gerisini düşün.
Kaç senedir ya. Tabii canım.
Sana şimdi oyunda hiç ya bilmiyorsun da sana bir ekran paylaşacağım. Bu benim Warframe Market dediğimiz e, eşya satma şeyi sitesi.
Hı hı.
Sadece sattığım şeylerin değerlerine birazcık bakmanı istiyorum. Bir tık.
Şş, ben mi bakayım?
Yani bu sen bakma, sen boş ver.
Ha, tamam bakmayayım ben. Tamam bana bakma dedi abi, sen bak bak. Sen bir gör onu.
Merak ediyorum şu an zaten ya.
Yener abi yemeğe gidemiyor onun yüzünden.
Ya hayır, adam adamın bilgileri değerli.
Bak
Kaçırmak da istemiyorum ya.
<laughs> Hangi? Onun için gitmedin mi sen?
Vallahi gidemiyorum. Şu an gidemiyorum yani. Neyse sana söyler sen bana öğretirsin.
şimdi bak.
Ee, bilmiyorum.
Görüyor musun şunları?
Evet.
Hı hı.
Bak şunlar şu bende olan eşya sayısı.
Ben bakmıyorum bu arada. Yener abi baksın.
İki tane varmış bundan. Tanesini bin beş yüze koymuşum.
Of.
on iki tane varmış, üç bine koymuşum.
Hı.
Tanesi üç bin.
Hı.